Evet arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. My Career'ın 8. bölümünde kalmıştık. Hemen yayınımıza şöyle geçelim. Bu arada videonun başında değil bu sefer. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz serinin devamını takip etmek için de abone olursanız çok sevinirim diyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne olmuştu? Basket Madrid'e yani Madrid takımına transfer olmuştuk. Avrupa'da kendimizi ispatlamamız gerekiyor ki NBA draftında iyi bir sıradan draft edilebilelim. Daha doğrusu öncelikle draft biletini hak edebilelim. Dolayısıyla ilk maçımızı yaptık. İlk maçımıza karşı Malaga'ya karşı oynadık. Gayet güzel bir performansı. 81 atışla kazanmıştık o maçı. Bench'te başlamıştık ama Bench'ten gelip e, bayağı bir iyi oynamıştık. Şimdi bugün oynayacağımız takım Club Vitoria. Bakalım bu maç nasıl geçecek? İyi geçeceğini umuyorum. Players to baktığımızda kimle maçlaşıyoruz? Guillermo Solano diyor. Bakalım nasıl geçecek? Hemen şöyle bakalım. Aa, bu kişi nasıl oynuyormuş? Manu Ginobili. Anjin bile imajı veriyormuş kişi. Bakalım nasıl geçecek? Sabah 6'da antrenmandayız. <gülüyor> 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 Çok değişik bir adam ya. Yeah, <laughs> And it's driving him crazy. Huh. <laughs> he keeps getting here earlier and earlier, but I'm always here first. <laughs> I think he's starting to like you. Do you uh, speak Lazar or something? Because that's not how I'm interpreting it. We all see the work you're doing. Keep it up. ball the hype around i mean a little bro they got memo Solano on their squad and he's like a national hero but it's electric out there I mean, he has been the captain of the spanish national team for years now yeah he's like uh, fun to watch because you know he reminds me a little bit of Ginobli. right genovly that is his best bro i call that as if for the guy and honestly i'm hoping to learn it hmm. yeah yeah there were people Bro, it's Solano. <gülüyor> <gülüyor> Adam. Oh, çok sert, çok sert, çok sert. Adamın tavrı çok sert. Yeah, he did. Bunu yaptı mı ne yaptı yani yaptı. Ne yapacaksın? I'm gonna İçinden geçeceğim. Hadi <laughs> bakalım

Herkes burada Memo Solano'yu görmek için toplanmış durumda diyor. Bakalım. Memo Solano, Spanish National Hero. İspanya'nın yani ulusal kahramanı olarak görünüyor. Yani İspanya'nın geleceği. Haydi bakalım. Biz baştan geliyoruz. Girdik oyundayız. 27 bir öndeyiz. Çok güzel. Çok güzel. Öne geçmek için ekstra bir çaba sarf etmemek, o strese girmemek bence güzel bir şey. At Çok güzel girdim be asiste başlıyoruz. Geçen maça da asiste başlamıştı başlamıştık diye hatırlıyorum. Onu vurduğun zaman, asist'i Oh oh gerçekten fiziksel olmalısın. Ve güzel. Bu sefer atarak başladık. Atarak başlamak önemli. Hem asist yaptık hem attık. Oh. Tıpkı

Haydi bakalım. Savunalım, savunalım, savunalım. Girmez. Ah, girdi. Hazır bir deneyelim mi? Bas ver. Bir buzzer beater. Hadi bakalım. Hadi bakalım güzel başladık ya güzel gidiyoruz güzeliz güzeliz bakalım ikinci periyotta alacak mı bize devam. Vittoria side. Pretty strong starting five, but there are questions about how far they can go. Onu çıkarttı sanırım, <gülüyor> evet. Varela, They help Haydi bakalım. Son 5 saniyede iyi savunmadayız. İyi savunmadayız. 2, 1, atamaz, atamaz. Madrid'in <laughs> Ve Ali tamamlıyoruz. Güzel bir sayı. Güzel bir sayı. Güzel gittik. Güzel gittik, güzel gittik. Haydi bakalım. Güzel bitirdik. İyi savunalım. İyi savunalım. İyi savunalım. Güzel girdi içeri ama biz de iyi savunduk. Hadi oğlum. Oo, zorladı, zorladı ve oldu. 39-28 öndeyiz. İnanılmaz başladık. İnanılmaz başladık. Girmesin. Rebound alamadık, rebound alamadık. <laughs> ah, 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 ah. So ucundan, ucundan <laughs> kaçtı ucundan. <laughs> Hadi oğlum, girdi. Yes, isabetli. Üçlüğümüz isabetli. Gat <laughs> skill çıktı ama hemen kullanmak istemiyorum. <laughs> Abi switch yapsana. Mesela orada switch. Girdi. Ah be. Ah be. Biraz deep range denedik ama deep range aysaydım kesin girdiydi. Yapacak bir şey yok. Bak, aldık. Koş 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 koş. Hadi oğlum sen de. Dur sadece bekle hemen atma. Okay. All then. Hıca. Haydi. Haydi. Escobar aldı. Perde güzel bir üçlük. Atışı sabitle çok boş kaldı. Perde iyi takıldı bizim oyuncu. Güzel perde yaptı gerçekten. Oh, ah be, ah be. Oh, oh. Fazla top kaybı yapıyorduk. Fazla top kaybı yapıyorduk. 3.4 saniye. Güzel yere pas yapmamız lazım. Güzel yere pas yapmamız lazım. Hop. Sen de. Güzel yere pas çıkarttım. Ben yani olabildiğince yere çıkartmaya çalıştım. Yapacak bir şey yok. Güzel. Güzel oğlum be, çok iyisin. İyi tutalım. İyi tutalım. Ah alınma, alınma. be de Topunu çalmaya çalışayım dedim de. Kötü oldu. That's getting the job done. Powerful two-handed jam. And two more on the board. If he's got a few more of those in him, this lead really Now here's Black. Hop. Sen de olup. Çok güzel. Nice. Ah. Güzel yani ben Madrid'i sevdim abi biz bu şekilde gidersek bilmiyorum artık şampiyonluk mampiyonluk bir şeyleri var ama var söyle bir şey şampiyon oluruz ya. Yani. Bok hmm. oh gibi savunma. Savunma bile değil. Hadi bakalım. 18, 7, 6, 5, 2, 1. Ah! Yine kaçırdık. Yine buzzer beater olmadı. 48-40. Farka biraz olsun. Vitoria kapattı. Buna çok izin vermemiz lazım. Haydi bakalım. 3. periyot başlıyor.

Abi bir saniye. Sadece bakabilir miyim? Hızlı bir şekilde bakacağım. Ben de Bak bak bak. Bir saniye. Sanki bak en son ona çarpıyor gibi bak. Bak. Evet. Dur çok minik oynatmam lazım. Abi, bu topun benden çıktığını düşünmüyorum ya. Hani onu oraya doğru ilmeleyen bir güç var benim dışında. Challenge yapabilirim şimdi. Neyse. Gel. Sırtı dönük oynayacağım gel. Girdi. Yes. Sabitli. Fade <laughs> sabitli. Bir değişik bir verdi ha. Çok garip attı be. Ayağım ayağım ayağı yerden kalktı değişik. Tutalım tutalım Bir Rebound bizde. Ah be. Bak sayı muhtemelen girdi. Bak yine istemeden joystickle oynarken açtım. Işte. Aa evet ya sıkıntı yok ya. Yani. Girmemiş. Anasını satayım. Neyse. Sıkı tutalım. oh, adam köşede bomboş kaldı. Bak hala 8. Yani stabil gidiyorlar. Maç şu an stabil gidiyor sayı sayfa koruyorlar adamlar. <laughs> Girdi. Ah be. Oh. You <laughs> He's got a great read of where that miss was going, and that enabled him to be the first guy to and get the put back. I like to see that hustle. Now here's Alvarez. Still ben getting Işte. No buckets yet in the game for him. Ah, get him çok kötü attık. İyi başladığımız maçı devam edemiyoruz biraz. Toparlanmamız lazım. Parlamamız lazım derken topu da çalamadık. Hadi bakalım. Çok zor bir atıştı ne de. Olmadı rebound bizde. Güzel, güzel. Sekiz sayı tekrar fark. İyi savunalım. Solano. Yanından çakma Gino bir de Baksana. En başta baksana.

Now ee, Luna. Da, Adam ne vurdu omuzu ya? Adam omuzun ne vurdu ya? Yanlış oyuncu mu abartıyorsun siz acaba ya? Hot pot out Black outside. Bak. Çok güzel. Ey itiraz ediyor lan. Fal yaptık işte. Ah giremedi. Bu mı girmez? Vay arkadaş ya. Çok güzel. 8 sayı farkı Tabii bir şekilde devam ediyor. Up by eight, and fourth. So the fourth quarter begins for our game here in Madrid. Bakalım son periyot nasıl geçecek? İyi savunuldu. <fit> <fif> i̇yi <solunur>. <fif> <fif> Hop, nereye? Tut, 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 tut. To the wing on the left. Here's mendez to the middle. Here's Luna, oh Art. Şu net faalli bu arada. Yaklaşıyorlar, zorluyorlar ha. Yani gerçekten maç kafa kafaya gidiyor. oh, deep range'in bitecek. Deep range'in bitecek atmak zorundayım. Bir kere daha gel. Neyse o da güzel. Az daha giriyorlar ama. Ben de bence bu noktada daha fazla çalışma Oh, Ve bu, Güzel. noktada çalışma hakkı. Yapacak bir şey yok. Yeter ki iyi savunalım, İyi savunalım, güzel savunalım. Zor bir atış daha. Tamam rebound bizde gidin abileri. Güzel bitir. Yes. Güzel. Farkı 10 sayıya çıkarttık. Farkı düşürmek için çok şanslar oldu. Beceremediler. Atamayana atarlar oldu. Güzel savunalım. Ah. Perdeye takıldık.

Farkı 5'i düşürdüler. Bu maçı kaybedersek bana yazan gibi. Basket Madrid. Haydi bakalım. Beni bench aldın. Niye bench aldın beni? Oh güzel kazanmışız. Tamam. Nice. Güzel güzel.

MP, how's it feel to be the new king of Spain? Ooh, whoa, chill, Zen. New king I mean, in Spain. Nicolas. It feels real good to get a win against the golden boy. He look, speak of the devil. No, ah, MP, you played well tonight. Why? I appreciate that, Solano. I mean, hey, I, I got nothing but mad respect for you and what you've been able to achieve in your career. Keep doing what you were doing. You made me a fan. Ne yapıyorsan yapmaya devam et. Dede, de, güzel devam ediyorsun dede. Şimdi kral biziz. Haydi bakalım. Şimdi İspanya düşünsün. Oh, Jersey'sini alamadık. İki yıldız aldık. Sebebi ne acaba ya? Bir sayının altında falan kaldı herhalde. Nasıl güzel ama. How'd you like the octopus? Yo, I'm telling you, Austin, the octopus was bussing. <laughs> yeah, shout out to my dads for the wreck. Yeah, I'm glad you liked it. You ready to talk draft? Oh well, yeah. What are we hearing? The scouting reports are very positive, okay?

Yeah, Austin, I'm, I'm, I'm here. This... Second round. Second round seems kind of low. Okay, I get that. But you're in a great position right now. Think about where you were this time last year. Tam geçen yıl ama yani. Yeah, yeah, no, you're right. <clears throat> okay, look, look, you're already doing it. Keep this up, and the NBA is a reality. Sıfırlamayı Ben ne yap Yaptığın işe de yapmaya devam et. NBA hayallerine şu an çok yakınız diyor ama... Ya bilmiyorum abi second round bu performansı second round göreceğiz bakacağız karakteri biz bayağı bir hayal kırıklığına uğruyor şu an ama bakalım daha iyi yerlere getirebileceğiz mi göreceğiz bakalım elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz bakalım son kaç maçımız kaldı orada kim maçımız daha var bu takım Barcelona ile yapacağız sonunu Türkiye ile yapıyoruz Ali Deniz Güven varmış İstanbul basketbol diye bakalım bunlar nasıl geçecek hep birlikte serinin diğer videosunda göreceğiz bu, bu maçların nasıl geçeceğini İzlediğiniz için teşekkür ederim serinin 9. bölümünde Bölümünde. görüşmek üzere kendinize çok iyi bakın.